Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Bayrak inmez, vatan bölünmez. Sun Tzu'dan esinlenerek bir özdeyişte ben yumurtluyorum. Türkiye'de yeteri kadar beklersen bütün fıkralar, karikatürler gerçek olur. TÜSİAD Genel Kurulu'nda Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras'ın sunumuna kendisi de hukukçu karikatürü sayılması lazım gelen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç şu yanıtı verdi. Türkiye eski Türkiye değil. Hiç kimse ve hiçbir kuruluş kendisi milletin iradesinin ve hukukun üstünde göremez. TÜSİAD'ın genel kurulunda dile getirilen eleştirilere verilecek yanıt bu mudur? Eğitimi bütün kabinenin toplamına eşit sayılabilecek Ömer Aras bazı eleştiriler yapıyor. Onlara yanıt vereceğimize meseleyi buralara çekiyorsanız verebilecek yanıtınız yok demektir. Erdoğan kendisini iktisatçı zannedip irrasyonel davranarak ekonomiyi duvara çarparak hepimizi fakirleştirdiğini bu hükümetin Maliye Bakanı da söylemedi mi? Uyduruk suçlamalarla insanlar hapiste tutulmuyor mu? Ayşe Barım hakkında hükümeti devirmeye teşebbüs ettiğini kanıtlayacak nasıl bir delil buldular ki kızcağız ne zaman biteceği belli olmayan bir çileyi çekiyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayan Fransa mı, bizim hükümetimiz ve bizim adliyelerimiz mi? Hangi ülkede böyle suçlar icat edilebiliyor? Hangi ülkede çıkmamış kanunda tarif edilen suçlamayla adam tutuklanıyor? Bakan gerçekten demokrasiyi içine sindirebilmiş birisi olsaydı bu eleştirilere adam gibi tek tek yanıt verirdi. Millet de eleştirilere ve yanıtlara bakar, seçtiği adamın memleketi iyi yönetip yönetmediğine karar verebilirdi. Bakan yanıt vermek yerine sallıyor. Türkiye eski Türkiye değil. Hiç kimse ve hiçbir kuruluş kendisini milletin iradesinin ve hukukun üstünde göremez. Bunu iddia eden mi var? TÜSİAD üyeleri Maybach'larına atlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni basmaya mı gidiyorlar? Prolarını aynı anda yakıp milli iradeyi duman ve gaz bulutuyla mı boğacaklar? Aşçılarına talimat verip börek ve tatlı pişirterek memlekette şeker ve un kıtlığı çıkarıp halkı isyana mı yönlendirecekler? Konuşmaktan başka ne yapıyorlar ki milli iradenin hassas bünyesi bundan etkileniyor? Bakan Tunç'un TÜSİAD yöneticilerine verdiği yanıt bir karikatürün ete kemiğe bürünmüş halidir. Yatakta sevgilisiyle basılan adamın bunu nasıl yaparsın diye soran karısına millet aç aç diye bağırması gibi. Ya da sınıfta sözlüğe kaldırılan Cin Ali'nin sorunun yanıtını bilemeyince bayrak inmez, ezan susmaz, vatan bölünmez demesi gibi.
Barzani, Türkiye'nin Kürt meselesinde taraf mı? Adı konulmamış yeni paradigma süreci adım adım ilerliyor. Abdullah Öcalan'ın yakında bir açıklama yaparak P K K'dan silah bırakmasını isteyeceğini biliyoruz. Hatırlarsınız belki bu sürecin başında Öcalan'ın Suriye, Avrupa ve DEM Parti beni dinler, Kandil'in tavrı belli olmaz dediği de iddia edilmişti. Böyle bir sorunun olmadığını, Kandil'in de Öcalan'ın çağrısına olumlu yanıt vereceğini de artık öğrendik. P K K'nın Kandil'deki şeflerinden Cemil Bayık, Öcalan'ın çağrısıyla ilgili bir açıklama yaptı. Bayık, Öcalan'ın Kürt sorununun demokratik çözümü için büyük bir emek verdiğini söylediği açıklamasında, daha önceki süreçlerde başlattığı süreçleri derinleştirmek, Kürt sorununu savaş zemininde demokratik zemine çekmek için çalışıyor dedi. Bununla da kalmadı. Herkesin bu hamleye sahip çıkması lazım diyerek Kandil'in de Öcalan'ın çağrısına uyacağını açıkladı. Bu son derece önemli bir gelişme. Beklenmedik bir gelişme olmadığı takdirde P K K'nın silah bırakma çağrısına uyması yeni paradigmayı bir ileriki aşamaya götürebilir. Öcalan'ın daha önce söylediği gibi Türkiye'li Kürtler açısından dört odak var. P K K'nın Avrupa ayağı, Kandil, P K K'nın Suriye uzantısı ve DEM Parti. Aslında anlaşılıyor ki bu odakların sayısı beş. İmralı'da APO'yu ziyaret edecek heyete Ahmet Türk'ün de katılabilmesi için Barzani'nin izni alındığı ile ilgili iddialar vardı. DEM Parti Milletvekili Cengiz Çandar, Öcalan'ın heyette Ahmet Türk'ü de istemesi üzerine konunun devlet tarafından Barzani'ye sorulduğu, onun da onayının alındığını açıklamıştı. Önceki günde İmralı heyeti Erbil'de K D P Başkanı Mesut Barzani ile sürece ilişkin görüş ve önerilerinin ele alındığı bir toplantı yaptı. Barzani'nin bu yeni süreçte nasıl bir rol oynayacağını henüz bilemiyoruz ancak belli ki Barzani de Türkiye'nin Kürt sorunu üzerine söz söyleme hakkı olduğunu zımmen de olsa kabul edilen beşinci odak. Bu oldukça ilginç bir durum. Kuzey Irak'taki özerk Kürt bölgesinde iktidar olan K D P'nin başı Barzani'nin onayına ve işbirliğine nasıl bir ihtiyaç doğmuş olabilir? Kişisel görüşüm şu ki silah bırakacak P K K'lılara gidecek yer aranıyor. Suriye'ye gitmeleri artık söz konusu değil. Bir genel af ilan edilmezse Türkiye'ye gelmeleri de mümkün değil. Silah bırakmış onca P K K militanının gideceği ve hayatta kalmalarını sağlayacak yemek, barınma ve temel ihtiyaçlarının karşılanacağı bir yerde yaşamaları gerekiyor. Bu öyle görünüyor ki Kuzey Irak'taki Kürt bölgesi olacak. Kim bilir belki de silah bırakan P K K'lılar Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin silahlı gücü Peşmerge'ye katılırlar. Maaşlarını da büyük olasılıkla bizim örtülü ödenekten alırlar. Barzani'nin bu yeni sürece bu kadar dahil olmasının başka bir nedeni olamaz gibi geliyor bana.